Ali Yavuz. Efendim hocam. Gel oğlum. İmpordante, takante. Penalti alante, doksana takante. Ben uzatmayı si. varante. Si. si. si hocam, si. Anlamadım hocam. Finito takare. Nesini anlamadın oğlum? Golü kakare uzatmayı mı tamam, ben vardır tamam, hocam. oraya. Tamam hocam, ben zaten Agüero gibiyim. Si, hadi si gi. Oğlum, gel buraya. Ne demel? Oğlum kim geliyorum? Radam mı? Gel buraya. Ben, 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 mi hocam? Evet oğlum hadi gel en maç biten ya. Sana sesleniyor ya sen uyuyor ya. Geliyorum hocam. Gel oğlum. Sen maça giriyor ya. Bir tane gol atıyor ya. Altı aydır yatıyor ya bir gol atıyor ya. Sadece bir tane atıyor ya. Tamam. <laughs> tamam hocam ya. Oğlum uyan uyan. Bir tane atıyor ya. Ayakkabıların nerede oğlum senin? Bir dakika hocam bir dakika. Alevuz. Oğlum benim şu koltuğu tut ya. Geliyorum şimdi. Oğlum bana. hadi maç bitiyor oraya. Tamam, tamam, haydi haydi. Ya. Tamam geliyorum hocam. Mustera bir çekirdek kola bir şeyler al ya. Ağzımız kurudu be abi ya. <laughs> ne lan o Emrah baba? Gel lan buraya Emrah. <laughs> <ya>. efendim. Ben <gülüyor> seni <laughs> gözlüklerini takıyorum. <laughs> Sağda seni göremiyor ya. Sen ne biçim bolcuk? Hocam. Gel <laughs> <mi çizim gülüyor> lan buraya. <laughs> Sen niye oynamıyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Sen niye golleri dışarıya atıyor? <oynamıyorsun>? attım ya. Gel buraya. <laughs> Gel <laughs> buraya. Sen niye çıkıyor oraya? Millet et ekmek daha ekmek et, yiyor Biz et ekmekten dört tane yiyor ya. Hocam ben... gel buraya. Hocam ne alakalı. <laughs> Bu nedir ya? Hocam selo geliyor kebapçı hmm. Bunları daha sonra konuşuyor ben kaçıyor Hocam zor geçen bir maç, bir mağlubiyet daha. Transfer haftası başladı, taraftarlar bir adım bekliyor. Ee, görüşlerinizi alalım. Ya ben anlamıyorum ya. Adamlar Mesut Özil'i alıyor. Bize geliyor Aytaç Karayı veren. İrfan Can'ı Maçın bitiminde zaten Cüneyt sakatlanıyor. He ben Falcao'yu almak istiyor. He bakıyor. adam orada çekirdek için diyor. <gülüyor> <gülüyor> Hoca işlerinden dışarı kaldım bugün. <laughs>